Hangi can annesinin kucağından ayrılıp gitmek ister ki? Bu hiç gitmemiştir. Hiç ihtimal vermiyorum. Ya annesinin başına bir şey geldi garibimin ya da e, gerisini söylemeyeceğim ya. Ben beni kahrediyor bu görüntü, inanın. Evet, burada şu an için emniyette, ancak anne koynuna, anne sütüne ihtiyacı varken yalnız başına burada yatması, peluş, bu beyaz peluş da anne kucağı gibi geldi ona. Ama tabii anne sıcaklığı yok. Biraz koşturdu, yoruldu. Biraz araya çıktı. Karamelle biraz bakıştı ama anlaşamadılar. Zamana bırakıyoruz o işi. Şu anda mış mış uyuyor. Yemesi falan biraz iyice düzene girdi. Artık ben burayı kapatıp dışarı çıktığım zaman uyanıksa bana bas bas bağırıyor. Yanıma gelmek istiyor ama ben de oraya alamıyorum şu anda. Ayağımın altında. Allah korusun. Çünkü sürekli hareket halindeyim orada. Aldığım zaman masanın üstünde oynuyoruz biraz. Bir süre daha burada kalması gerekiyor. Belki öbürleri de zarar verebilir. Dışarıdan canavarlar gelebilir. İki tane burada canavar var. Üç tane hatta. Biri masum, biri kostümlü, bir tane de tam bir tekir var. Tam bir tekir. Buradakilerin canını okuyor. Tatlı rüyalar tatlım. Kurban olayım Rabbim sana.